Herkese merhaba. Öncelikle hayırlı, mutlu Ramazanlar diliyorum. Hocamızın mucizevi krem, kremlerinden bahsetmek istiyorum. Yüzünde cilt lekeleri olan arkadaşlar, özellikle size sesleniyorum. Lazer, dermapen, soydurma işlemi, yosun, peeling, sivilcesi olan ve sivilce lekeleri olan, çilleri olan, lazerden dolayı yüzünde yanık lekesi olanlar, onlarca işlem yaptırıp geçmeyen lekeler. Biz bayanların aslında bir nevi ortak problemi bu. Hepimiz isteriz bebek gibi pürüzsüz bir cildimiz olsun. Ben de on yıldır lekelerimle mücadele ediyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyi denedim. Ama Ebu Bekir hocamızın kremini kullandım. İkinci setimdeyim. Lazerle geçmeyen lekelerim yok oldu artık. O kadar mutluyum ki çillerine barışık olmalısın, asla geçmez bu lekeler diyen doktorlara bu kremi göstermeyi çok isterdim. Artık üzülmeyin. Her şeyin bir çaresi var. Tek yapacağınız şey hocama güvenin. Sonucunu siz de görün.